Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuza başkent Ankara'dan devam ediyoruz efendim. Etimesgut'a geldik ve sizler için Oto Ekspres'e konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Çağdaş Azaklı bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız sizler için.
Merhabalar, tekrardan hoş geldiniz firmamıza.
Hoş bulduk. Sizi biraz tanıyalım.
Ee, tanıyalım. Ee, bin dokuz yüz doksan İzmir doğumluyum.
Evet.
Ee, Endüstri mühendisliği okuduk.
Ne güzel.
Okulumuzun da mesleğimizin de verdiği e, etkiyle birlikte ticaret hayatına atıldık. Yaşımız genç, e, hızlı koşuyoruz. E, sektör anlamında olsun, e, yapmayı planladığımız işlerle alakalı e, bitmeyen bir enerjimiz var.
Maşallah.
E, hal böyle olunca da e, dedik ticaret e, noktasında bir şeyler yapalım. Yani bugün ülkemizin e, en ihtiyacı olan noktalardan biri de aslında üretememek. E, birçok noktada maalesef e, bu durumlar var.
Hı hı.
Biz de dedik e, bir şekilde üretmeye başlayalım.
Maalesef.
E, içimizdeki o girişimci ruhla birlikte e, öncelikle otobakım kimyasalları, e, temizlik kimyasalları, yine e, kara taşıtları, hava taşıtları, e, deniz taşıtlarında e, kullanılmak üzere geliştirilen Hem temizlik anlamında hem hijyen anlamında e, kimyasalların üretimiyle başladık.
Evet.
Akabinde yine e, AutoExpressTurkiye markasının dışında e, yine Azaklı Kimya bünyesinde Vizi markasıyla e, endüstriyel ve evsel temizlik e, grubunda da aslında ciddi bir ihtiyaç e, olduğunu görünce o noktada da e, üretimlerimize başladık. E, marka olarak e, yani bu bizim e, birkaç markamız için değişmez, hepsi için söyleyeyim. E, birinci önceliğimiz her zaman kalite.
Hı hı.
E, ikinci noktada tabii ki fiyat. E, fakat e, her zaman e, kalite peşinde koşan e, bir marka anlayışımız, e, vizyonumuz var. E, onun da haliyle bize zaman içinde güzel şekilde hem yurt içinde hem yurt dışında e, dönüşleri oluyor. E, koşturmaya devam ediyoruz.
Tebrik ederiz.
Hayırlısı diyelim. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Genç girişimci olarak sizleri. Tabii ürünlerimiz oldukça kaliteli, garantili aynı zamanda.
Tabii, tabii kesinlikle. Hı hı.
Üretimde nereye dikkat ediyorsun?
Üretimde öncelikle e, yani sonuçta bunların tamamı kimyasal.
Evet.
E, haliyle e, yani saçımızda kullandığımız şampuandan tutun, e, elimizi yıkadığımız sabunlara kadar e, ne kadar organik dense de e, bir kimyasallık payı var e, ve maalesef e, vücudumuza e, nüfuz ettiği için, temas ettiği için de kanserojen anlamında uzun süreçte e, sağlık anlamında negatif etkileri olabiliyor. E, birinci önceliğimiz aslında yaptığımız kimyasallar e, çok fazla e, cilde temas etmemek, e, etmemekte. Fakat yine de elimizden geldikçe kullandığımız ham maddeleri seçerken e, hem ürünün kalitesini bozmayacak şekilde hem de e, kaliteyi korurken cilde, insan sağlığına zarar vermeyecek ham maddeleri e, veya kimyasalları tercih etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Hal böyle olunca tabii hem ucuz olsun hem kaliteli olsun noktasında biraz da firma olarak zorlanmıyor değiliz.
Hı hı.
E, fakat e, önemli olan insan sağlığı birinci derece bizim için önemli. E, ikisini e, teraziye oturttuk. E, şu an için bir sıkıntı yaşamıyoruz Allah'a şükür.
Tebrik ederiz. Uzun Ar-Ge çalışmaları sonucunda dikkatli ve titiz çalışıyoruz dedi Çağdaş Bey.
Kesinlikle. Tabii.
Peki e, bu ürünler neler, hangi alanlarda kullanılıyor?
Şöyle söyleyeyim, AutoExpressTurkiye markasıyla e, alakalı e, çoğunlukla otomotiv sektörü.
Hı hı.
Yani otomotiv e, sektörüyle alakalı şu, şu, şu şekilde söyleyeyim. Hem araçların dış temizliği, hem iç temizliği, hem detay işlemlerinde e, kullanılan e, yaklaşık bir doksan kalem e, civarında kimyasalımız mevcut. E, farklı paketleme şekillerinde. Yani bunları biz e, kendi distribütörlerimiz aracılığıyla toptan satışını da yapıyoruz. E, perakende olarak da e, market raflarından veya online satış sitelerinden e, müşterilerimiz tedarik edebiliyor.
Ne güzel.
E, AutoExpressTurkiye e, markasının dışında yine Vizi markasıyla da endüstriyel grupta. Yani bunlar fabrikalar, hastaneler, restoran zincirleri, e, aslında e, yani evinizde kullandığınız e, her şey e, bizim e, ürün gamımıza dahil.
E, o noktada aslında endüstriyel kısımda da çok geniş bir e, pazar payımız e, var, ürün çeşitliliğimiz var. E, iki sektörde canlı bir sektör, e, bitmeyecek bir sektör. E, biz de o sektöre dahil olup e, koşturuyoruz.
Ne güzel. Ee, tabii aracımızın bakımı çok önemli değil mi? Her ürünle bakım yapılmaz.
Tabii mutlaka.
Dolayısıyla e, bu bakımı yaparken işte çizmeyecek, e, yıpratmayacak ürünler e, önemli.
Kesinlikle. Hı. Zarar vermeyecek.
Tabii bu ürünler de bunu sağlıyor izleyicilerimiz. E, o yüzden aracımızın bakımında özellikle e, bu ürünleri e, kullanmanızı diliyoruz. Çünkü e, oldukça fazla çeşit var. Parfümden tutun da e, cilaya kadar.
Tabii ortam ortam kokularımız da mevcut.
Değil mi?
Aynen, yani sadece e, oto şampuanı kısmında bile e, aslında tabii sektöre yabancı olan arkadaşlar belki der ki ya ne gerek var o kadar çeşide. Sırf orada bile dokuz çeşit e, köpüğümüz bulunmakta. Bunların tamamının özellikleri farklıdır, cila oranları farklıdır, kir çıkarma özellikleri, e, yine seramik veya boya koruma işlemi yapılmış araçlara özel e, P H nötr, asla zarar vermeyen e, yine köpüklerimiz de var.
Hı hı.
E, yani talep geldikçe biz talebi değerlendirip Ar-Ge departmanıyla da hızlı bir şekilde bu talebi nasıl karşılarız? Yani düzgün bir şekilde, kaliteli bir şekilde nasıl karşılaşırızı tartışırız. E, yeter ki bize bir kişiden bir fikir gelsin. Hani o anlamda ya ne gerek var e, demeyiz, otururuz o ürünü de üretiriz. O anlamda da Ar-Ge departmanımızda sağ olsunlar e, yoğun bir şekilde tüm ürünlerle alakalı yaptığımız ürünler de olsa sürekli e, yeni bir ham maddeyle birlikte bunu nasıl geliştirebiliriz? Bir sonraki adıma veya nanoteknoloji kullanarak aynı ürünleri daha kaliteli bir şekilde üretebilir miyiz? E, bunun sürekli araştırmasını, çalışmasını, geliştirme e, işlemlerini yaparız.
Türkiye'de birçok noktada zaten otobakım bölgelerinde bu ürünler kullanılıyor, kullanılmakta.
Tabii.
Sizden temin ediyorlar.
Hı hı.
Peki kullanım koşulları, şartları onlara öğretiliyor mu?
Şu şekilde e, aslında birçok firmada e, maalesef e, o tarz bir durum yok. Fakat e, bizim bünyemizde AutoExpressTurkiye Akademi olarak e, otobakım e, kısmıyla alakalı yine bu işin detay kısımlarıyla boya koruma, seramik kaplama olsun bu tarz uygulamalarıyla alakalı e, akademi birimimiz olarak e, hani Türkiye çapında eğitimlerimiz var.
Hı hı.
E, yani katılım e, şartlarını, durumlarını veya nerelerde, e, hangi dönemlerde, hangi ilde olacağını biz zaten sosyal medya olsun, kendi resmi web sitemiz olsun e, duyuruyoruz insanlara. E, aslında yoğun bir talep de e, almıyoruz değil. Hani bu da hoşumuza gidiyor. E, hoşumuza gittikçe de bu işi daha da geliştirelim derdine düştük.
Ne güzel.
Ee, hani bu kapsamda biz ne yapıyoruz? Eğitimler sonrasında önce e, teorik eğitimleri, yani üniversitede bir hocanın ders anlatması gibi, yani bu işin temelini anlatıyoruz.
Hı hı.
Yani biz bu işi yapıyoruz ama neden? Ya da bu işi niye bu şekilde yapmamız gerek? En iyi performansı nasıl alırız tarzında e, bildiğiniz bir ders anlatımı şeklinde anlatıyoruz. E, ardından pratik eğitimler e, kısmına geçiyoruz. Bu noktada da önce kendi teknik eğitmenlerimiz tarafından karşı tarafa neyin nasıl yapılması gerektiği anlatılıyor. Ardından da karşı tarafın, yani katılımcıların kendi bireysel pratik çalışmalarına başlıyoruz. Yani tabii hani kendileri o işi yaparken evet ben bunu başarabiliyorumu görmeleri bizim için çok önemli.
Uygulamalar oluyor.
Çünkü kendi başarabildiğini göremeyen bir insan istediği kadar eğitim alsın, hiçbir şekilde oradan çıktığı zaman tamam ben bu işi yaparım diyemiyor. Bizim bu noktada da en büyük üstüne düştüğümüz durum eğitim sonrası eğitime katılan arkadaşları mutlak takip ediyoruz. Zaman zaman yine arayıp soruyoruz ya da istediğiniz zaman bize ulaşın. Bir yerde takıldığınız zaman, başınıza ters bir durum geldiği zaman e, yaptığınız e, işlemlerle alakalı. O anlamda da e, sürekli desteğimizi e, akademi kısmı olarak, Auto Express Akademi olarak e, sağlıyoruz devamlılığını.
Ne güzel. Doğru ürün doğru oranda e, kullanılıyor. Peki her marka araca kullanılıyor mu?
Kesinlikle.
Her büyüklükte araca, her marka araca fark ediyor mu?
Tabii tabii, tabii yok. Yani sonuçta burada e, kimyasalların temas ettiği yüzeyler bellidir.
Hı hı.
Araç içinde plastik vinil aksamlar, e, deri ya da kumaş e, kesimlerdir. Araç dışında da e, boya E, yani bu plastik kısımda olsa, üstü boyalıdır, verniklidir, metal kısımda olsa. E, o yüzden biz e, bunları üretirken sadece bir e, otomotiv, yani otomobil veya kamyon ya da e, traktöre e, göre değil, bunların tamamında ortak bir şekilde rahatça kullanılabilecek e, durumda e, üretiyoruz ürünleri.
Evet, tabii şimdi izleyicilerimiz merak edecekler. Özellikle de araç bakım noktaları olan kişiler size nasıl ulaşacaklar?
Bize e, Auto Express Türkiye olarak e, web sitemizden rahatlıkla ulaşabilirler. E, yani markamızın ismini e, yazsınlar. İnanın birçok noktadan aslında e, hem reklam olur, hem sosyal medya olur, hem resmi web sitelerimiz olur, e, hem haber siteleri olur, e, bayilik siteleri, franchise siteleri, birçok yerde aslında varız. E, yani bulmak isteyen çok rahatlıkla bulabilir bu noktada. E, bulunması zor bir firma değiliz.
Ürünlere ulaşmak çok kolay.
Tabii tabii mutlaka. Biz her zaman buradayız.
Ee, peki ürün çeşitliliği değişecek mi? İlerleyen zamanlarda yeni projeler var mı?
Şu şekilde e, ürün çeşitliliği tabii ki e, gün yani e, temel bir ürün gamımız var. Fakat e, yani teknoloji her gün ilerliyor. E, araçların e, tarzı değişiyor. E, zaman içinde yeni nesil veya farklı formülasyonlarla e, üretilmesi gereken kimyasallara da ihtiyaç duyulabiliyor. Ha, bu noktada biz tabii ki hani yurt içi yurt dışı olsun, e, yurt dışında yine bu sektörle alakalı Ar-Ge çalışmaları yapan firmalar olsun. Bunların biz sürekli zaten takipçisiyiz. Yani yeni bir teknoloji, yeni bir ham madde, yeni bir ürün çeşidi çıktığı anda bunun hani bizde kullanımı nasıl olabilir noktasında çalışmalarını yapıyoruz. Tabii ki üretim ve satış için talep de lazım. Karşı taraftan da bunun talebi olduğu sürece biz her zaman yeni ürünler yapmak için can atan, dinamik, genç <laughs> ruhlu bir firma olacağız.
Kesinlikle öyle. Ee, zaten sadece Türkiye değil, Orta Doğu ve Avrupa'nın birçok ülkesine de bu ürünler gidiyor. Ee, tebrik ederiz sizi.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Genç bir girişimci olarak yüzde yüz yerli, yüzde yüz garantili ve güvenli ürünler bunlar ve birçok alanda kullanılabiliyor. Ee, sektörde hedefleriniz neler? Ee, ilerleyen zamanlarda yeni projeler var mı?
Yani şöyle söyleyeyim, biz e, yola çıkarken e, hep e, şunu dedik, yani biz e, marka olarak Türkiye'nin markası olmayacağız. Yani e, en önemli noktalardan biri de e, markamızı dünyaya tanıtmak, yani bir dünya markası olmak.
Hmm.
E, bu noktada da hani e, logo çalışmalarımız olsun, isim çalışmalarımız olsun, e, zamanında bunlar üzerinde bile ciddi e, yapbozlar yaptık. E, denedik, beğenmedik, farklı logolar olsun, daha iyi bir akılda kalan logo. Hani bu biraz da işinize verdiğiniz emekle alakalı. Şimdi vizyon anlamında veya e, ileriye dönüp attığımız Çapı anlamında e, dünya pazarını hedeflediğimiz için e, aslında biraz da kafanızda e, yol üzerinde ne e, yani ne üstüne e, düşünürseniz, kafanızı yorarsanız daha çok o tarz noktalardan size kapılar açılır.
Hı hı.
E, hal böyle olunca da e, tabii biz sürekli yurt dışına, e, yani dünya pazarını, dünya ülkelerini e, istedik, e, gözetledik e, ve birçok şekilde de insanlar bizi e, sağ olsunlar buluyor, e, ulaşıyorlar. E, hem web siteleri üzerinde hem genelde sosyal medya bu anlamda e, reklamlara önem verdiğimiz için çok etkili oluyor. E, yavaştan başladık biz de ihracatlara. E, İnşallah adım adım ilerleyeceğiz.
Ne güzel. İnşallah kendinizi güncelliyorsunuz, yeniliyorsunuz.
Tabii mutlaka.
Zaten ülkemizin yerli üretime, özellikle de sizin gibi genç girişimcilere ihtiyacı var.
Tabii.
Biz de sizi kutluyoruz efendim, destekliyoruz her zaman.
Evet. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamı diliyoruz.
O, çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bugün başkent Ankara'da Etimesgut'ta Oto Ekspres'teydik. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.